Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağım. O zaman başlayalım. Ben yapamıyorum. Can, can. Ben bu oyunda can alınca seviniyorum böyle kendi kendime. Aynen, az önce video şey yapmadan önce bir denedik. 1 dakika 50 saniyede bitiyor. 1 dakika 50 saniye kalmış. 15. saniyesinde son 15 saniye bitirdim. <laughs> Nasıl geldi? Hayır.
Öyle geldi.
Unuttum. Ama yani.
Ben
Kameraları değiştireceğiz zaten. Sen tut.
Sen ya öteki tarafa git istersen.
Ya ben şurada çekerim. Kuzenim oynuyor, ben yapamam. Geç. Şu an ciddi bir şekilde oynuyor. Akış.
Ben yetiştirebileceğim.
Şu an ben yaparım dedi. Ben diyorum ki yetiştiremezsin. Kaç dakika varmış? 2 dakika. Yetiştiremezsin.
Nasıl? Yetiştiririm.
Yetiştiremezsin.
Nasıl yetiştiremem? Az önce nasıl yetiştirdim?
Az önceki kolaydı.
Yok, kolay değildi. Bu da kolay. Sadece alışmamışsınız ya.
Alışmamışız. Bunlar yeni ya. Anlamadım. 15 kaldı. Fark etmeden.
Şarj 15 kaldı. Fransızca yazıyor çünkü benim kuzenim Fransa'dan geldi.
Fransa'da. <laughs> Fransa. Benim kuzenim Fransa.
Evet, benim kuzenim Fransa'dan geldi.
<laughs> Yeni mi?
Fransa'dan yeni geldi. Hı. Hı.
2 gün oldu gelmişim.
Ha, doğru. <laughs>
Ay niye zıplayamıyorum ya? Allah Allah. Bir tablet çek şuradan, göremiyorum.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah değil, Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah. Yetiştiremiyor. Kaç saniye? Ay, saniye kalmış ya, dakika kalmış.
Göremiyorum, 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 göremiyorum.
Gör gör o zaman, dur başlayacağım.
Niye tutmadı anlamadım. Biliyorum nasıl yapacağımı.
<laughs> Ha? Ya bir şey alma, paramı harcıyor. Ben nasıl yaptırdım?
3000 liram var zaten.
Kaç kaldı? 3000. 3000 ne vardı? Nasıl tekrar 3000 kalıyor?
Bilmem ki. Ne bileyim ben ya. Ben zeki değilim ki.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz diye Selin girdi araya, evet.
Kardeşimmiş.
Evet, Delfin'in kardeşi ne yapıyorsunuz diye girdi, video çekiyor. <laughs> Girme. Video çekiyor. <laughs> 2 saattir bu videoyu çekmeye çalışıyoruz. Aman Allah'ım, macera da macera.
Yetiştiremedik. Bu yeni ya, yapamıyoruz işte.
<laughs> 15 kaldı.
Ben başkasını yaparım. Bakalım yetiştireceğim başkasını.
Zor olursa ben sana vereceğim çünkü bunu ben oynayacağım. Bana ne ya?
Hayır ben oynayacağım.
Hayır, ondan sonrasını ben oynayacağım.
Hayır ben.
Tamam. Sen oyna. Aa! Parmağım geliyor. Ne?
Bindim buraya. Nasıl bindim ben buraya?
Nereye geliyor?
Nasıl bindim ben buraya?
Elim geliyor. Hı.
Neyse hadi yapalım. Başkasını yapacağız.
Başkasını yapacak. Ben düzgün tutmaya çalışacağım.
Bunu alışamamışız ya.
Hı hı.
Zor geliyor.
O şey.
Birazcık bekleyelim, hepsi geçsin.
Yani hepsi birden koşuyorlar ya. Çok.
Kazanmak için ama hızlı yaparsak yapamayız zaten.
Hı.
Şimdilik iyi gidiyor.
Hemen geçtim.
En sevmediğim.
Gerçekten mi?
Bunda hep kaybediyordum. Aha, bir şey olmaz şimdi.
Heh, can var can. Küçük nokta nasıl kaybediyor ya?
Sen gör yerimde ol, anlarsın.
Tamam.
Buradan gidelim, burası daha basit.
Anlamam, evet.
Yarısına geldik.
Geldim mi yarısına?
Evet.
Nasıl?
Ay.
Ama başlayalı
Yeni başlıyor, yine düştüm. Çünkü 1, 2,
40 saniye olmuştu. Neyse. Herhalde sana.
5,
Birincidesin sen işte.
5 renk var.
Hangi renk?
Onlar basit.
Mavi, mor.
Ben beyaz sevmedim renk.
Küçükken pembe delisiydin ya.
Evet, şimdi siyah deliz. Pembeden nefret ediyorum. Birazcık seviyorum ama yine de sevmiyorum.
Küçükken pembe delisiydi. Pembe, ben de pembe çok seviyordum. Pembe şeyi yapıyordum.
Ne zaman ki ben moru seviyordum, o da seviyordu.
Şimdi bu siyah. Şimdi biz görüntülü konuşuyorduk. Pemben ona diyordum, diyecektim ki ben siyah seviyorum. O benden önce görüntülü konuşurken dedi. Ben de arkasından dedim. Ben de seviyorum, ben de sana şey yapacaktım.
Aa, düştüm.
Ben diyecektim, o benim yerime dedi. Şimdi evet. <laughs>
Bunu yapamıyorum ben hiç.
Ben de. Ay zorlanılan biri bu.
Yapamıyorum ya. Zorlandım.
Daha 3 dakika var ama cam da var. Daha camla alakası.
Artık ne yapalım?
Hayır alma.
Bunu ve şunu. Başka bir şey yapamam ki hadi.
Ya paramı bırakıyorum.
Yukarıya zıplamaya hazır mısın?
Değilim. Çünkü param gitti.
Senin paran değil ki. Benim tabletim.
Senin paran mı?
Evet.
Benim 3000 liram vardı. Benim param sana. Benim tabletimden oynuyor sanıyorum. Doğru ya. Bu Delfin'den karakteri. Kafayı yerim senin oradan. Bize bakıyor arada gelip gelip.
Sen çekiyorsun ya tabletini hani.
He. Doğru. <laughs>
Bir deli mi oldun? Ne oldun ya? Beynini mi kaybettin? Ne oldu ya?
Aynen benim.
Kaç saatteydin şimdi beynini kaybettin galiba. Bundan acayip zorlanıyorum ya. Yapabiliriz mi sence?
Yapamaz.
Ay düştüm. Aa, yapamıyorum, anlamadım.
Kapıyı kapatsana. Gitmiş bile.
<laughs> Tek konuştum.
Boş konuştum. Boş yere konuştum.
Buradan ya şimdi böyle zıplıyoruz, anlamadım. Normalde biz bunu bir dakikada bitiriyoruz. Ama ben 50 dakika videonun sonuna geldim. Neyse yapamadık. Neyse hadi duralım.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Kuzenim oynadı. Ben oynamadım. Evet, kuzenim oynuyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. 2 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Hadi görüşürüz.